Herkese selam arkadaşlar. Bugün bir videoda karşınızdayız. Bugün kanalımızın ilk videosu olan her öldüğümüzde hassasiyet arttıracağız arkadaşlar. Bakalım fullleyebilecek miyiz bugün hassasiyetimizi? Evet, bakalım. Şimdi demirciyiz. Tamamdır. 8 oldu. Ben 12'de gideceğim hemen.
Yine bir kapatacağım ilk adamlardan gelirsin.
Ha, 12 oldu. Ben hemen gideyim. Bu arada arkadaşlar kanalımızın ilk videosu. Şu anda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan gidelim ben adama.
Aynen arkadaşlar. Bu tür videoların devam gelmesi için abone olmayı
Hemen ben adamı çekiyorum ya. Evet, ben düştüm mesela. Şu an hassasiyet ilginç bir şekilde göstermiyor. Şöyle arttırdım bir şey. Şöyle bir şekilde arttırayım. Her öldüğümde hassasiyeti arttıracağım zaten.
unutmayın. Sen mi köprü yaptın?
Evet, ben yaptım kırmızıya. Tamamdır. Atalım hemen. Eren bloğun var mı?
Yok.
Tamam, bende 16 var da yeter mi bilmiyorum. Gel. Aa, mavi burada. Mavi tek kişiymiş Eren. Bizim işimize geliyor. Gel. Öldürelim şunu.
Selam. Sıkıntı şu blok yok.
Eren bak. İkimiz de adamı hemen öldüreceğiz. Tamam mı? Hemen gel. Şuna bir gebertelim hemen. Öldü. Ben kırıyorum. Kırdım.
Ali.
Eren tamam. Şimdi adam bir daha doğacak. Kaçma Eren, kaçma. Odun aldıysan neden yol yapıyorsun odunla? Evet, blue çıkmış Eren.
Bir tek blok bu.
Blue çıkmış, blue çıkmış.
Devam. Bizim şey.
Bizim base'e gel, oradan elmasa gidelim. Evet, o hassasiyet gözükmüyor ya.
Ha, son kişi.
Eren hassasiyet nasıl son kişi ya?
Öyle yazdı aşağıda.
Evet, tamam boş ver Eren, zaten taba basılı tut, zaten kaç kişi kaldığını görürsün. Bu arada arkadaşlar Eren de ilk yani çok fazla Bedwars oynamadı. Onu da az çok öğreniyor.
Aynen.
Hemen şöyle. Ve gameplay videoları çekmeyeceğiz bu kanalda. Genellikle challenge videoları çekeceğiz. Fortnite çekeceğiz. Eren demir ses almayı da unutma.
Yani Fortnite Challenge'ı.
Demir. Tamam,
Arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz hangi challenge'ları yapalım.
Eren kaç altının var senin? 4 tane atayım sana bak. 12 yapıp şey yap. Ay, adı nedir onun, demir set.
Kaç kişi kalmış? Aynen. Çok kişi var. Ali şurayı bir şey yapsak.
Şöyle. Tamam, 4 tane. Ben ortaya gidiyorum Eren. Sen de gel.
Nereye gideceğim?
Ortaya. Gittim bile. Acaba beni öldürecek mi? Aa, yeşil de gelmiş.
Ama
Yeşil de gelmiş de çok iyi oynaya benzemiyor. İnşallah öyledir.
geldim.
Aa, nasıl vurdu lan? Kim vurdu? Arkaladı. Onu sen, ben sen. Aa, Eren adamsın. Eren gel. Şunu gebertin. Düş geberdi.
Öldü.
O adam hala yaşıyor Eren herhalde. Yaşıyor mu?
Kazandık mı?
Yok yok, adam ikisi de öldü de.
Yok.
Kazanınca Eren zaten kazandım diye yazar. Nerede ya emerald'lar? Ha, gördüm. Bir an göremedim. Ha şurada ya. İki tane geldi. Şuradan da koyalım biraz. Eren ölmezse belki hassasiyet hiç olmaz.
Tamam.
Eren bize yol çekiyor biri.
Blok yok ya.
Eren bize yol çekiyor.
İşte o yüzden gitmeye çalışıyorum.
Tamam. Tamam, ben hemen şunları da toparlayıp geliyorum.
Gittim, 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 gittim.
Tamam, ben de geliyorum.
Tamam. Blok yok Ali. Vurma.
Beyze misin şu an?
Bizdeyim ben şu an.
Tamam. Ay, adam geldi şu an.
Yatağın önünde.
Çok az kaldı gelmesine. Adam çok yavaş.
Oo, ben de AFK duruyor.
Çok yavaş. Gel bak orada. Eren bir dakika, ben hemen şunu yapıp şunu yapıp heal pull alayım. Artık beyze.
Bu Blue mu Cay mı?
Cihan. Ve Blue eğlenmiş zaten Eren.
Çek.
Bir dakika şöyle. Koş. Cihan kaçtı oraya.
Koş koş koş.
Eren adam büyüde basmış, vur.
Yatağı yok.
Heh. Eren.
Yatağı yokmuş zaten.
Yatağı var Eren burada. Ya, ama nasıl geliyorum hemen.
Bizim yatağa geliyorlar.
Eren vur vur vur. Oraya ben geliyorum hemen. Şu an yanındayım.
Öldü.
Aa, bir tane daha geldi. Gitti bir tanesi.
Öldü.
Hadi. Eren gebertiyoruz hadi.
Ha?
Eren sen gel şey yap. Eren yardım hadi. Öldürdük işte bu.
Öldü, o da öldü.
Eren gel şunları alalım. Heh. Sen demir set çekebiliyorsun değil mi?
Bu 23 tane altın olmuş.
Eren sen demir set çektin mi?
Ali bir daha geliyorlar. Gel yatak. Bir daha geliyorlar.
Tamam.
Nereden geliyorlar ya? Ha, gördüm.
Düşürdüm, düşürdüm, düşürdüm.
Aa, tamam düşürdüm. Tamam sen hassasiyetini yükselt hemen. Tam göremiyorsan da göz kararı yükselt bir şeyler. Yani tam olmaz.
Düzelttim.
Tamamdır. Bak Eren bizim adamlara gitmemiz lazım, gel. Adamlar bize geliyor, gel. Şuradan gidelim.
Ya arkadan gelmezler değil mi?
Beyza arada bir bakalım. Bak bir adam tekrar geliyor. Yürek yemiş.
Yürek yesin bizi. Allah.
Ya boşuna ölüyor yani. Boş zaman kaybı.
Ben gidiyorum.
Boşuna ölüyor. Ha, hassasiyet de çok şey oluyor.
Hayır.
Eren ölmesen. Hassasiyet arttı mı boş boş.
Ölmedim.
Eren al şunu ye. Eren al şunu ye. Yeşil tek iki kişiymiş aslında. Eren ben kırıyorum.
Diamond şeyini kır.
Kırdım. Eren gel öldürelim şunları.
Şunu öldür.
Ben hemen altın elmamı yiyeyim.
Hayır.
Ateş topu attı ya. Eren gebertebiliriz. Hayır kırılmış yatak. Eren ölme.
Yataksız kırıl. Aa öldü.
Ha, öldürdüm Eren. Beni izle.
İzliyorum
Eren teke tek kaldık.
Diğer adama baktım bizim base'de.
Eren evet.
Ali loot'u çok güzel.
Ne var ki?
Yani full set çekmiş neredeyse elmas.
Eren bende zaten elmas set, diğer kalanı çekilmiyor zaten, konuşamadım. Bende de elmas set var.
Adam ortaya gidiyor.
Oo bak o kötü. Ben hemen şey yapacağım. Kaç demirim falan var, hepsini toparlayayım. Şurada değil, bura. Şuradan şunu yükselt, tamamdır. Yani adamın aklını almaya geleceğim. Şimdi Iron Golem alacağım.
Ali iksiri var. Ne iksiri var bilmiyorum ama.
Eren içerse söyle. Yani görünmezlik falan artık.
Tamam.
Eren şu an Iron Golem alacağım. Nerede Iron Golem?
Tamam sen al. Adama bakıyorum şu an. Ne yapıyor?
Tamam. Şuradan şunu da al ya.
Emerald topluyor. Başka bir şey yapmıyor ki.
O onlara daha güzel eşyalar alacak işte. Sıkıntı orada. Onun yatağı var.
Base'e gidiyor. Yok gitmiyor. Aa Cahi'nin yatağı var hakikaten.
Ben gidiyorum ki ona. Ateş topu yoksa hiçbir şey yapamaz. İntihar etmek için.
Cahin nerede?
Ben gidiyorum şu an.
Aa orada gördüm.
Adam nerede şu an Eren? Gel söyle bir.
Ali bakıyorum. Şu an bizim base'de bir şeyler alıyor.
Ben de onu kırıyorum. Kırdım.
Güzel.
Şimdi Eren adamla birebir kaldık.
Tamam, ben kendimi keskinlikle aldım. Eren senin için beni alacağım. Ve takıldı oyun.
Aldık.
Tamam. İşte. Adamın inşallah ateş topu yoktur. Şu an tek şeyim o.
Sanki var Ali.
Yani ateş topu tuttu mu? Söyle.
O da ortada.
Tamam, ben iki tane ateş topu da aldım, artık gidiyorum adama.
Şu an ortada duruyor. Ne yaptığını da bilmiyorum.
Mükemmel.
AFK duruyor. Ha gitti.
AFK geliyor.
Tam gidiyor.
Gelsin, ben onu bekleyeceğim.
TNT'si var, TNT'si var, TNT'si var.
Çok bir şey olmaz TNT'den.
İksir bastı.
Evet, zıplama basmış.
Jump boost'u var.
Ne? Orayı kayboldu bende.
Görünmez oldu.
Evet, aynen.
Görünmez oldu.
Benim nasıl şeyim geçti? Bir dakika. Gelsin Eren.
Mavinin orada. Mavinin mavi kapısının orada. Işına ışınlarına duruyor mu?
Aa, geliyor.
Birkaç.
Iron Golem. Koru beni Iron Golem.
Üstte tam üstte Ali üstte üstte.
Eren iki işte.
Benim golem sataşıyor. Bir tane vurdu.
Taktik öldürüyor.
TNT attı, TNT attı.
Bu adamı bir görebilsem var ya. Heh.
Üstte üstte üstte.
Adam üstte ya. Eren takip ediyor mu? Ediyor.
Takip ediyor. Geliyor arkanda. Kaç. Geliyor.
Hayır ya.
Hayır ya.
Neyse arkadaşlar, ikinci olduk gördüğünüz üzere. Bu videonun sonuna gelsin. Hassasiyeti tam yapamadık ama yani yaptık da çok fazla ölmediğimiz için çok arttıramadık. İlk videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza abone